Bugün ayın yirmi beşi, yirmi beş Haziran iki bin yirmi beş günlerden çarşamba arkadaşlar. Su yayını açtıktan sonraki e, ayarlamaları yapayım. Bu ayarlamaları e, önceden yapamıyorum. Yayını açtıktan sonra oluyor. Evet. Bakalım, kontrollerimizi sağlayalım. Evet, Kırklareli'nden yayın yapıyorum. Kırklareli merkezden, adım Ufuk Tüzün, sohbet ve muhabbet yayınıdır. Bakalım bugün kimler gelecek şu andaki yayınıma. Yeni gelen arkadaş hoş geldin. Yayınımı beğenirsen, YouTube kanalıma da abone olmadıysan abone ol. Sana zahmet. Yayınıma beğenirsen yayınımı memnun olurum. Bakalım kimler gelecek. YouTube'da YouTube'da ortak e, bir şeyler yapmak isteyen varsa da yazabilir arkadaşlar. Beraber çalışmak isteyen varsa YouTube kanalıyla alakalı, Kırklareli'nde oturuyorsanız özellikle, gerçi nerede oturduğunuz önemli değil. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Yayınımı beğenin, bir keşfete düşelim. <coughs> Bildirimleri açarak YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. YouTube kanalıyla alakalı e, kanalını geliştirmek isteyenler var mı? Merhaba ilk İ K on bir. Hello. Yayını beğenirseniz memnun olurum arkadaşlar. Hoş geldin.
Muhammed Cangülü hoş geldin. Nihat Nebizade hoş geldin. İlk on bir hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Selam yollayalım. Yayını beğenirseniz memnun olurum. Mine Mercan hoş geldin. Evet. Yayınımı beğenirseniz memnun olurum. Evet, yabancı dilim yok maalesef. İ K on bir bir şeyler yazıyor ama İngilizce. Yabancı dilim yok. Yabancı dili olan varsa cevap verirse memnun olurum. Efendim Muhammed Cangülü. Dinliyorum. İyiyim Mine. Ne yapayım? Bugün dışarıdan bir canlı yayın yaptım biraz. Şimdi eve geldim biraz önce. Ee, evde bir yayın yapmaya devam edeyim dedim. Yayını beğenmeyi unutmayın. Yaşım kırk üç. kırk üç yaşındayım. Eğer e, bildirimleri açmadan abone olduysanız, abone olmadıysanız bir bildirimleri açarak abone olalım. Bir abone sayısını yükseltmek istiyorum. Yayınımı nereden izliyorsunuz? Konu açalım. Yes, chat buraya. Evet, Murat cevap yazdı sanırım bir öncekine. Aynen. İ K on bire cevap yazdı Murat. Adını tahmin et, adımı tahmin et abi demiş. Mine Mercan, Mine değildir herhalde ki adımı tahmin et demiş. Tahmin edemiyorum. Eylül mü yoksa? Evet, yayını beğenmeyi unutmayın. Muhammed Can Gülü, Güllü. Anlamadım ne yazdığını, YouTube'dan demişsin ama. Emirhan. Emirhan, hoş geldin Emirhan. Emirhan'a hoş geldin diyelim. Muhammed Can Gülü ne demek istedin anlamadım. Tekrardan bir yaz bakayım açık açık. Yayını beğenmediysen Emirhan, yayınımı beğenir misin? Sohbet ve muhabbet yayınıdır arkadaşlar. Sohbete ve muhabbete katılabilirsiniz.
Ses ortamı nasıl? Şu andaki sesle alakalı fikir ve düşüncenizi yazabilir misiniz arkadaşlar? Şu anda bulunduğum ortam sessiz ve benim sesim nasıl geliyor? Emirhan, e, ses konusu nasıl? İyi mi? Teşekkür ederim Emirhan. Bildirimleri aç, açarsan eğer yayın açtığım zaman direkt e, bildirim gelir sana, iyi olur. Anladım, sesim güzel, iyi demiş. Nihat Nabizade, düzgün konuş. Eğer düzgün konuşmazsan seni engellerim, haberin olsun. Sen Azerbaycanlısın sanırım. Nihat Nabizade. Yayınımı hangi şehirden, ilden izliyorsunuz arkadaşlar? Sohbete niye katılmıyorsunuz? Bak engelle demiş. Sen ne biçim Azerbaycanlısın? Sen Azerbaycanlı mısın Nihat Nabizade? Nihat Nabizade, sana söylüyorum. Azerbaycanlı mısın? Nerelisin? Enes Rüyam Özbal, hoş geldin. Nihat Nebizade, ne memleketin neresi senin? Nerelisin? Erebistan. Erebistan neresi? Erbistan mı? Arabistan mı?
Nihat'ı engelleyelim bakalım. Çok önemli bir şahsiyet değil. Arabistanlıymış. Arabistan'dan da adam çıkmıyor zaten. Evet, Zin, Sincanlı olan varmış. Araplardan adam mı çıkıyor ki Arabistan'dan? Abidik gubidik adamlar. Evet, İsrail'le İran arasındaki muhabbeti ne diyorsunuz arkadaşlar? Ben İzmirliyim. İzmir Karaburunluyum. Ee, Kırklareli'nde oturuyorum ama. Şu anda oturduğum şehir, il ee, Kırklareli merkez. İsrail çok kaşınıyor. Her şey atlıyor, canı yok aslında. Bir sıkımlık canı var da. Arkasında Amerika olmasa bir alt yiyeceği yok. Arkasında Amerika var, İngiltere var vesaire. Millete dalaşıyorlar. Sohbete ve muhabbete katılın. Nereye katılmıyorsunuz arkadaşlar? Aynen, Amerika, İngiltere bunlar hep İsrail'e destek oluyor. O tip işleri annen daha iyi biliyor. Annene sor. Kalemle çok oynamış vakti zamanında. Abdül Samet. Annen iyi bilir o işleri. Daha tecrübelidir. Anana git. Ananla o konuları konuş. Abdül Samet.
Bak burada ne var? Heh, bak. Anan da biraz önce yanımdaydı ama. Siktir lan. Sen kimsin? Abdülsamet'i de engelleyelim. Evet arkadaşlar. Abuk subuk konuşanları yayınımdan çıkartıyorum. Aynen öyle Mine. Evet, yayınımı nereden izliyorsunuz arkadaşlar? Hangi ilden, ilçeden? Sohbete katılmak istemiyor musunuz arkadaşlar? Yayını böyle bakarak mı izliyorsunuz? Sohbete niye katılmıyorsunuz? Bakmak için geliyorsunuz herhalde yayınlara. Evet, yayınımda kim var? Bir selam versin bakalım. Yayınımda kim var? Bir selam verin bakayım da göreyim kim olduğunu. Evet arkadaşlar, sohbete katılmak istemiyor musunuz? Sohbet kanalı arkadaşlar. Muhabbet açın ki merhaba deyin de ben de ona göre devam edeyim muhabbetime. Millet bakmaya gelmiş sadece.
İşte böyle bakalım milletin baktığı gibi. Sohbet ve muhabbet yayınıdır arkadaşlar. Yazmak istemiyor musunuz? Sohbete katılmak. Muhabbete katılmak istemiyorsunuz demek ki Mine. Evet. Yayınıma gelip de muhabbet etmeyenleri yanına bu kişiyi göndereceğim, haberiniz olsun. Evet, yayınıma katılmak istiyorsan muhabbet et. Ne yapıyorsun, neler yapıyorsun, ne ediyorsun? Öğrenci misin, çalışıyor musun, neler yapıyorsun anlat. Bir şeyler söyle ki ben de muhabbet açılsın, devamı gelsin. Evet, muhabbete katılmayanların yanına bu fotoğraftaki kişiyi göndereceğim arkadaşlar, haberiniz olsun. Sohbet ve muhabbet yayınıdır diyoruz ama tırıvırı. Kimsenin yazdığı yok. Ruhlar aleminden ferru. Ruhlar aleminden ferru. Hadi yine arkadaşlar, hareketlendirelim bu yayını hadi. Neyse, kapatıyorum. Fazla bile yayın. Yayın fazla bile oldu.
Ee, Kırklareli'ne gelen var mı aranızda Kırklareli'ne? Kırklareli'ne gelen var mı aranızda hiç? Sohbete katılmak isteyen yok mu arkadaşlar? Sohbet kanalı yayına. Doğru söylüyorum. Karpuza lastik geçirsek daha çok izlenir. Milletin anlayacağı şey muhabbet o zaten. Boşuna demiyoruz kalite düşük diye. Allah'tan YouTube gene iyi de insanların algılama şeyi farklı. Sohbet muhabbet edelim diyorum. Herkes bakıyor. Dediğin gibi karpuza lastik geçirsek daha çok izlenir. Denemek lazım. Lastik geçirme muhabbetini almak lazım. Bir karpuz, bir üç beş tane lastik geçirip geçirip dururuz yayın boyunca. O zaman hareketlenir. B R N T R yayınımı hangi ilden izliyorsun? Evet, kapatıyorum. Ne diyorsun? Tunay Uslu.
Bir tane şey vardı. Ajdar vardı. Ajdar gibi yapmak lazım herhalde. Bu Ajdar diye bir şey vardı ya adam. Şarkı yarışmasından çıktı. Elendi, daha doğrusu hiç direkt giremedi bile. Abuk subuk şarkı söylüyordu. Popstarım diye etrafta dolanıyordu. Milyon dolarlar istiyordu bir şarkı söylemeye. Ondan sonra bir, bir TikTok'ta yayınları vardı onun. Şey yapıyordu. Yok bu anlatıp duruyordu bir, bir dünya şeyleri. Onun gibi olmak lazım herhalde. Hakikaten ha. Onun gibi yapsak ne yapsak? Daha çok izleniriz. Bu Ajdar diye biri vardı ya. Hatırladınız mı arkadaşlar Ajdar diye birini? Onun gibi canlı yayın yapmak lazım. Belki izleniriz. Yayına gelenler daha çok olur öyle. Tun, Tunay da bir şeyler söyledi Tunay Uslu ama ne demek istiyor? Abidik gubidik yazdı bir şeyler. Kendilerini ifade edemiyorlar. Neyin muhabbetini edecek burada adam? Yazmayı bilmiyor daha. Ben de çok şey istiyorum. Adam yazmasını bilmiyor. Gelecek burada muhabbet mi edecek?